Aşk yarası bu, el aşk kapatmaz.
Ya bunlar ne yaşıyor? Dreamliner elli dokuz aydır. Eyvallah.
Dermanı yardadır, sende bulunmaz.
Herkese merhaba.
Benimle
İzleyeceğim.
uğraşma doktor. Dermanı yardadır. Sende bulunmaz.
Ya German tweet mi?
Bana bir davet atar mısınız? Herkes kapandı ama nereden girdiniz lan bu oyuna? Ee burada sadece Fuzi var. Canım benim, sen oyun mu oynuyorsun burada?
Evet.
Senin kaç yaşındasın sen?
Ben altı yaşındayım. Adımı söyleyeyim mi bir de?
Bir de adını söyle hadi, tamam.
Berat.
Ben beş yaşını seçtim diye bunlarla eşleştim. <laughs> Bak yapamadı daha Fuzi, yapamadı bunu, çözemedi. <laughs> Çözemedi, yapamadı lan, kıyamam lan sana. Senin ben canını yerim ya. Bekleyelim onu, bekleyelim bakalım kaç saat yapacak. <laughs> Mia sen katil misin Mia?
Kur'an çarpsın diyorum, ben katil değilim.
Tamam ya, inandık ya. <laughs> Mia sen kaç yaşındasın?
Sizin yaşınızdan.
Mia sen üniversiteye gidiyorsun mu peki?
Gidiyorum.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım. <laughs> Kazandık. Bak yine bildim.
E sen bu kadar nasıl biliyorsun aga?
Ben yeni oyunumu buldum ya.
Hadi oğlum, yıllarca bu oyunu oynadın. Bırak da son lanet biramı yudumlayayım adamım.
He? Bira yok sana. Sen hain bir köpeksin, biranı vurdun bak ha.
Lanet olsun. Yapma adamım. Ben sadece bir çiftçiyim.
Sen kötü bir çiftçisin pislik.
Şimdi lanet kıçına mermiyi basacağım.
Hayır! Ben de onu vurdum.
Oo.
Ben de onu vurdum.
Kelt on dokuzuncu ayın kutlu olsun.
Bak kim geldi arkandan.
Ağzıma veriyor.
Yavaş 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 yavaş.
Arkadaşını s**iyorlar hani burada.
O hareket ne ya Eray?
Yeter.
Ne yapıyor?
Sen Beypazarı mı içiyorsun bro? Ben seni tanıyorum. Bakayım. Düştüm yine ya. Bu adam hep bana oynuyor ya Kemal.
Benim zorluk seviyesi daha fazla ya. Bana...
Kemal! Ben de öldüm kanka, hoş geldin.
Ben ölmedim abi.
Kemal bak kafamı görüyorsun sadece.
Ben ölmedim Aa ne oyun takıldı. Onu sikeyim. Şuna bak Mike. Ben R'de
Şimdi bunu da koyuyorum. Pudra şekeri. otuz gram. Kendisi zaten yüz elli grammış.
Ben vururum.
Ne ne?
Pudra şekeri.
Şuradan da bir Audi mi alsak diye düşünüyorum.
Var, var, altımız var birer.
Kim lan? Aa, bazaya mı giriyor? Efes.
Sami! Şizo! Burak! Burak!
Alo! Bu çocuğu baksana arkana. Gel. Gel benle gel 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 benle gel benle gel. Geliyor geliyor yaratık geliyor. Yaratık geliyor. Kapıyı kapat, hazır ol. U V'ler hazır olsun. Çıkar çıkmaz hazır. Sık. Kaç sağdan sağdan kaç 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 kaç. Ritim.
Kapı açılmıyor.
Oğlum kapıyı ben açacağım ben açacağım.
Kapattım. Ya ananı sikeyim.
Burak sen kapattın değil mi piç kurusu? Bak bak gidiyor.
Lazım.
Kaldırdın mı? Var bende benzin var. Yok bende benzin yok geldi.
Elini bir çek.
Tamam.
Kaç.
Bir tane de ben sana vurayım. Tamam.
Hayır amına kodum vurma bana. Bana vurma. Şeyim yok, armorum yok.
Geçen gece oynadık ya bu arada.
Armorum yok. Armor
Biz ne zaman oynadık? Dün gece mi oynadık lan?
Dünden önce galiba.
Dünden önceki gece.
Evet dünden önceki gece doğru.
Allah be.
Ne oldu?
Refleksle vurdum amına koyayım.
Ee, YouTube'da videosu var.
Ama Ferit, Ferit şey yapsana abi.
Ne yapayım?
Geri al bakalım biz şu an kamerayla o anki kamerayı bir, biz bakalım hangisi daha iyi. Karar verelim.
Ritim. Hangisi?
Abi netlikte çok daha iyiydi ama bir de şimdi bu
Ferit- Net, ama renk açısından şey daha iyi.
Ama bir de video bu, YouTube videosu bir de.
videosu senin yayından alınmış.
Bence önceki daha iyi.
Renk olarak evet ama şu anki çok daha
Ben bunu, ben bunun ayarını yapacağım. Ben bunu çözeceğim chat. Siz rahat kesinin. Ben bunu çözeceğim baba. Gökhan'daydık.
Yok mu bir doğal güzel ya? Ben istemiyorum estetikleri.
Ay götüm.
Bıktım. Bıktım sadece. Bütün kızlar aynı geliyor. Hepsinin bir gülümsüyorlar, hepsi böyle.
Şimdi ne oynayacağız biliyorsunuz mu? Ben ebe olacağım. Saklambaç oynayacağız. Sayıyorum ona kadar gidip saklanacaksınız. Sayıyorum on beşe kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Nereye saklaya yazın ya?
Tamam gittiler hadi
Gel bro gel amına koyayım. Mert gel kardeşim gel. <laughs> Hadi kurun çabuk kurun amına koyayım.
Ya piç.
Bir laf vardır bilir misin?
Beni bekliyor böyle alır kafasına headshot.
Kalbim temiz diye yorumladım.
Karşılaşma bulundu.
Gerçekten benim kalbim temiz. Breeze veya Fracture gelmesin, ben başka bir şey istemem.
Bayağı temizmiş kanka kalbin.
Üf.
Spike B'de düştü.
Ne diyorsun ya?
Helal.
Long'taydı last long. Geldi.
Bu. Önüne geliyor. Helal abi.
Gong baba ya. Ananı sikeyim sileceğim.
Ananı sikeyim. Nasıl tutmaz ya?
Beceriksiz herif.
<laughs> Ha siktir. Play.
Oy.
Lan ne oluyor, ne yaptın kameraya?
Lan avradını gördün mü? Tüh.
Dans etsene, bıçakla dans et Eray. Bıçak dans et.
Tak tak.
Ya bomba! Gerizekalı.
Tamam mal Ali.
Tamam çok iyi.
Bak nereden geliyor? İzleyin chat. Burada pompalıyla bekliyor bak. Senin o anneni
Sakin ol. Sakin ol.
Sen beyinsin. Sen gerizekalısın ya.
Gel abi.
Nasıl oldun lan? Tabii.
Ah. Fortnite inik.
İnik.
Ferit.
İnik.
yirmi altı
İnik. İnik.
Ferit yirmi altı mı oldu? Ferit. What the fuck Ferit? What the fuck? elli aydır bir yerdeyim. Nasıl yirmi altı amına?
Cem gel.
You what the Man!
Bir daha koptu.
What, what the fuck?
Zamanında arkasını dönmek için senelerdir beklediğim bir adam vardı, hatırlıyor musun? Hayır, hatırlamıyorum. Uzun uzun zamanlar önce camı açmasını söylediğim bir adamdı. Tek yapmak istediğim götünü bir kere kesmek. Bir kere onun içinde yaşamak. Sağlam bir tane klip alıp S S alıp ardından Discord'da profilim yapmak. Peki o adam ne yaptı? Ne yaptı dede söyle. Ananın amına.
İnanılmaz bir video olmuş.